Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Evet, yanımızda da Elif abla var. Elif abla.
Evet, ben de buradayım. Hep beraber Barış'ı izliyoruz.
Yani. Evet, şimdi öncelikle bir şuradan bir robot avı diye bir şey var. Kubey koru var mı?
O ne?
Ya şimdi Elif ablam oyunu bilmiyor arkadaşlar. Biz şimdi tek hesaplaşmada bir maç <laughs> oynayalım. Girsin. Evet, maç başlıyor. Şimdi şuradan hemen. O bedava Mortis var, keselim.
Mortis nedir?
Karakter Elif abla. Hem onu anlatacağım oyunu. Hem de oynayacağım. Bak şimdi inşallah. Şu ulti, şu da aksesuar. Bir yani özel bir güç.
Aa, e, yedi sene.
Yemedi.
Yeşil yeşil.
Heh, tamam.
O yeşiller ne?
İlim abi ulti atıyoruz. Ulti de özel güç.
Hmm.
Atıyor yani. Ye götünü. Hayır.
Aa, neden yenildik?
Edgar saldırdı, o yüzden çok fazla yükü vardı bu Edgar. Şimdi bir iki mega kutu açalım şuradan hemen. Evet. Bakalım Elif ablamın şansını alkayacak mı? Bas bakayım Elif abla. Ayağımla bastım. Bekle bekle, yanlışlıkla bastım. Şuna bir büyük çak bir karakter çıksın. Evet, beş çarpı. Hadi be, bir omega kutu daha çok mu bas. Orada öyle, evet, bir şey çıkmadı.
Ne çıkıyor?
Bakalım benim şansım. Gel. Puy puy. Evet. Lan. on bir yazdı ve karakter geliyor. Ay, karakter değil, aksesuar geliyor çünkü benim şey full karakterler yetmiş yetmiş. Bas bakalım Elif abla.
Bu nedir?
Şimdi arkadaşlar reklam geldi de ben orayı sizin için kestim. Pes var. Pesimizde de var bir şey. Toplayalım onları. Şunu da alalım.
Dükkanı aç diyor. Dükkandan bir şeyler aldı. Allah ben gidiyorum. Şimdi bunların hepsi var mı yok. Ve buradan on dokuz elmasa sıradan spreyimizi alıyoruz. Şimdi bunlarda kostümler var güzel. Oo, bunların da hepsini almışız. Bak şunlarda kalmış. Şunu bir alalım önce. Selin hani. Leonardo Carl.
Carl is my name. Geology is my game.
Arkadaşlar bu tarz oyunların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yorumlara hangi oyunu istediğinizi yazabilirsiniz.
Bless your heart. You're welcome. I'm sugar and spice.
Bunların da hepsini almışız. P S özel.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Alalım. Uy altın bellek belli.
Musical mayhem.
Bak şunu alalım hacı.
Says hi.
Şunu bir şimdik alalım.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Sonra bana gelip ben, yok ben sen bunu alamazsın falan demesinler. Arkadaşlar ben sizin için şuraları hepsini alıp geliyorum. Size keseceğim orayı. Atlayacağım. Arkadaşlar ben onları şimdi bitirdim. Bir şunlara yaştım. Hadi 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 hadi.
This could get dangerous.
Gaz ve güzel özel simgesi. Evet arkadaşlar yine bir reklam geldi de biz şimdi reklam sürekli geleceği için şöyle bir karakterle oynayalım. Şimdi ben gözümü kapadım, rastgele bir tane karakteri seçiyorum. Gerçekten mi Surge geldi arkadaşlar? Surge'ün de bizde bütün kostümleri var mı acaba? Yokmuş. Neyse bak şunu alalım acı. Bu önemli, bu güzel bir totem. Şunu da bir alalım. Ay, altınımız yetmiyor. Neyse. Şimdi şunla bir tek hesaplaşmaya girek hacı. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Kankalar. Geldik Surge'ümüzle. Herkes çekilsin. Surge dayı geliyor.
Bakın şu bizi kandırıyor.
Somebody call for Surge?
Ya arkadaşlar bu beni çok hızlı öldürdü.
Yine mi öldün?
Evet Elim Sağlı yine öldü. Şimdi bir tane daha karakter seçiyorum, gözüm kapalı.
I fight for my
Bu onun sesi mala. Gözümü açtım. Vallahi bu. Şimdi Bo'nun güzel kostümleri var burada. Bir tane kalmış, onu alalım.
By the spirits.
Şuna şeyimiz yetmiyor arkadaşlar. Altınımız.
There is no death, only a change of
Acaba bu boyu mu alsak? Ya neyse gel gel bak şimdi. Şurada altın mega bu o var. Şimdi boyu da bir maxlayalım hemen kankalar. Hop. Hop, altınımız çok nasıl olsa.
Arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar şimdi ben reklam geldi araya. Sizin için kestim oraya. Şimdi çift hesaplaşma oynayalım. Yok ya. Gözüm kapalı seçiyorum ben yine.
Evet.
Kar otel hırsızları bu. Vallahi o gelmiş. Bunu da ilk kez oynuyorum. Bir de bunu kart totemiyle de oynayabilirim yani.
As the mountains. Lol.
Şunu hemen kes kes kes. Ver pası ver pası ver pası ver pası. Ver kankacığım pası. Hayır ya. Hayır abi ya.
Ah be abi.
Bunlar mal mı buraya gelmiyor? Hayır hayır hayır. Bunlar gerçekten mal ya.
Showtime.
Oha lan oğlum, bizim Edgar çok fena. Lan hayır. My name is Green.
Hadi gel ultimize Rico. Hop. Güzel bir ulti attık. Yakalanan olacak mı derken Edgar hediyeyi aldı. At kankacım Edgar. Edgar hayır be. Hayır be. Yapma be. Evet, El Primo'yu alamadık kankalar. El Primo çok yanlış yere mi atladı? Hayır ya. Lan gel lan buraya, sana sinir oldum oğlum. Hayır lan, hayır hayır hayır. Öde, oğlum hediyeyi kaptı götürüyor lan. İşte hediyeyi kaptı götürüyor abi hacı. Hacı adam hediyeyi aldı götürdü. Abi bir boku yarasanıza.
Abi.
Ulan bu...
That's okay.
Evet arkadaşlar, ben size gelemedim çünkü e, reklam gelmişti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.
Bye bye.